Duydum abi direkt.
Tank kaçtı gitti o tank.
Nasıl be?
Tank olup kaçtım ben ya.
Hep Rebel oluyor.
<laughs>
Mario ben ekledim seni. En sondaki benimdir. Başka kim açacak arkadaşım?
Ben de şampiyon olacağım. Bak bedavadan şampiyon. Du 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 du.
Nasıl olacakmış bedavadan şampiyon?
Du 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 du.
Ha, oraya çıkınca şampiyon. <laughs> Bedavadan şampiyon.
Al bu ismi. Yazdım.
Çok iyiymiş Yusuf. Dınırt dıt. <laughs> O müziği koyalım mı? Reis yaparız bak. Bir daha çıksana Yusuf. Güzel reis olur bundan. Şu zımbırtıları seç de kapat da oğlum.
Bıça Fiesta.
Fiesta modu ne?
Bilmem ben.
Klasik yap ya. Her... Neyse öbürüne
Du du du. Ben olmuş. Ben olmam, ben olmam.
Oo.
O ben oldum ya.
arayıcı. Kim oldu arayıcı?
Yusuf'la ben.
Ha bak görmüşler Yusuf. O da bana sus diyor ya. Oğlum her şeyi benden buluyorum. Ben gideyim mi? Ne yapayım?
Evet git.
<laughs>
Ya ben gidiyorum ya. Bana da minnet valla.
Ben araştırıyorum.
Kendin kendin çekersin videonu.
O cips yiyen kim ya?
Kim o ya?
Konto yeme çifti.
Ed Edward babusudur ya büyük ihtimal.
Bu da yeme lan. Yo benim cipsim yok ki. Puntonum var.
<laughs> Sultan.
Ben gördüm birini.
Biraz
Nerede bunlar Yusuf ya?
Ee, üstlerdeydi.
ben sıcak soğuk yapayım mı kendim için?
Hmm. Olur.
Ben direkt söyleyeyim, info vereyim. Yani bilgi vereyim, ipucu vereyim. Buzdolabı.
Teşekkürler. İpucu var yerde. Onu alayım.
Ne yazıyor?
Çakmak ağ olarak gizlenmiş bir süpürge.
Ya süpürge birisi varmış.
Çakmak. Şu.
O değilmiş abi. Yakaladım.
Yakaladım.
Biraz ıslık tant yapsana da.
Aa, bir tane un Roblox paketi var.
Kimse ben.
Ya.
Oo.
Bitti. Bu niye her zaman şey oluyor ya? M V P oluyor ben anlamadım.
İşte hile işte, işte hile diyoruz ya, inanmıyorsunuz ya.
Ben de anlamadım ya. Ya ne hilesi, ne alakası var?
Hilesin oğlum, kes sesini ya. Hilesin. Bak şu an beni dondurdu, hareket edemiyorum.
Oyun güzel mi?
Hareket edemiyorum. Adam hile oğlum ya. Hareket edemiyorum.
Ben açtım ben açtım. Açtım.
Hareket edemiyorum.
Nasıl ya?
Aç şunu ya.
Virgüle basmış olabilirsin, dikkat et. Hangisini seçelim?
Yo, yo, hile ya.
Klon.
Ee,
Klon modu.
Klon tamam.
ben olurum ya. Bir, bir şey de ben olurum ya benim.
Alamazsın ki oldun.
Aha ben oldum ya harbi. Oo. Tövbe bulamayız şimdi sizi ya.
Bundaki şey herkes aynı eşya alıyor. Burada birisini bulduktan sonra daha kolay oluyor bence. Herkes aynı ya.
Herkes aynı mı?
Aha. Kaç kaç kaç.
Allah kaç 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 kaç. Ya.
Ben öldüm.
İzleyebiliyor musun şeyi bizi?
İzliyorum.
Ya.
Ne oldu lan? Tırıvırı.
<laughs> Tırıvırı.
Nasıl konuşuyorsun ya? Aa. Hile yapıyor, görünmez oldu.
O zaman
Kim görünmez oldu?
Şu Dogi Y C, Zenta Babus. Görünmez oldu.
Nasıl görünmez oldu ya?
Geri görünür oldu.
oğlum harbi
Onu şey yapabiliyorum buradan. Mesela bana bak.
Özellik var oğlum, özellik de mi kullanmıyor?
Evet. Pul
Beni izle bak, zıplıyor. Bastım bak.
Yok o direkt görünmez oldu ya.
Ya özellik var oyunda.
he gö- yalan atma oğlum ya.
var. Var oyunda özellik var.
Hile ya.
Oyunda özellik var.
Tamam tamam.
Bak Yusuf sizden daha zeki.
Eğlence parkı da olur.
Bunda da mı tek bir eşya alabiliyoruz ya?
Eğlence parkı.
Oo.
Burada istediğin her şey olabiliyor. Ya her şey değil de limitli var.
Ben ağaç olup burada dursam
Söyle ama herkes uyusun.
bir şey olmaz ya.
Ben arıyorum ama.
Gel ikimiz bir ağaç olak ya.
Ben bankım.
Ben Kürt.
Şey mantık yürüttüm. Acilen. Kesin yakalanacağım ama olsun. Oğlum ben burada nasıl durayım ya?
<laughs> O kaydırak sen misin ya?
Allah Allah. Oğlum bu nasıl duruyor?
F basıp havada kalabiliyor musunuz galiba?
Ha gördüm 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 gördüm.
Ya git ya.
Ah! Ah! Ah!
Nasıl?
Abi ebe oluyoruz biz de.
Yardım edin.
E, hepimiz ebe oluyoruz.
Ah ah takıldım. Hop hop dodge mekanik.
Hop.
Yakalandım bana.
Öldüm ya.
Ölmedin ölmedin. Ebe oldun.
Niye, biz niye bu biz niye bu olduk ya?
Baba
Kolaysın ha.
Infection mod. Bu şey zombi modu gibi düşün.
Biz nasıl kay her, her türlü mü kazanıyoruz ya?
Yani gibi.
Abi
Bu da canımız da az galiba.
üç can var.
birisi, birisi gitti benim ya.
E siz, siz
Eşya şeyler neydi ki ya ben unuttum ya. Bende B yüz on iki var.
B yüz on iki
Tamam.
Daha beter herhalde bunu.
He. Sen sus hile ya.
Ne diyorsun ya?
ne diyor?
E Yusuf okul nasıl gidiyor ya?
İyi. Sınav yok ki bizde.
İlkokuldasın. İlkokul kaç kişi?
İki.
Bize niye yapıyorlardı lan? Ayrımcılık var kardeşim.
Bize yapıyorlar lan.
Bize test falandı galiba.
Hakkımızı geri istiyoruz.
Map zor ya, çok zor.
Ben şimdi hepsine
Daha üç kişi var.
Daha üç kişi
Altı
nasıl üç kişi var?
var, benim iki canım var bir de.
Benim bir var. Onu na- nasıl yapacağız ya? At yoktu ki ya şeyde. Niye ata vurdun ki?
vardı ya.
O kim ya ata vuran?
Vardı vardı.
<laughs>
Ben
Vardı.
Yoktu orada.
ben vurdum.
Var mıydı ya?
Vardı ya.
Burada, burada at yoktu.
Kaçıyor spastik. Aa!
Öldüm.
Uçtum. Map, map'in dışına uçtum.
Nasıl?
Geri geldim. Ne oldu? <laughs> Bir şey oldu.
Yani Fiesta verdim, çok merak ettim acaba nasıl bir şey.
Ben de.
Baba ne yaptın? Geleyim mi?
İyi.
Müsaade var mı?
Gel.
Geleyim mi? İzin veriyor musun? Ne oynuyorsunuz?
Seni.
Aynı oyundayız abi.
Aynen.
Abi bu başka bir oyunun map ya.
Ha doğru ya.
He, bu rastgele. Rastgele dönüşüyorsun.
Aynen rastgele dönüşüm bilmedim.
Ama böyle olmaz ki ya.
Bence de.
Ya.
Ben polisim ya.
Polis.
Böyle daha iyi değil mi? Her nasıl yani?
Kötü. Normalde kendi bunda istediğine dönüşemiyorsun ki e, kafana göre veriyor. Oyun kafasına göre veriyor. İstedi.
Tamam işte öyle herkes mesela diyelim ki bu ağaçtan on tane yaptığın zaman göze çarpar.
Ya rastgele veriyor bir de şey.
Ya
Aa!
Ne yapıyorsun ya? N P C gibi orada ışık. Trafik ışığı gibisin ya.
N P C. <laughs>
Kaç kişi? Bir, iki, üç.
Bluetooth.
Üç kişi ben de dahil.
üç kişi mi kaldınız?
Ben çok belli ediyorum da abi hiç yapmıyorlar ki.
Son o Yusuf geç bakayım. Aha yakalandı.
Yaptılar ya.
<laughs> İki kişi kaldınız.
Of.
Onu demeseydin öldürmeyecektim ya.
Fuliti çok iyi saklanmış.
Bence de.
Oo, geçmiş olsun ya.
Box.
Sen ve Fluti bulunmaz bence.
Ben
Çok çok zor Fluti'yi bulmanız. Kımıldamadığı sürece bence bulamaz.
İmkan.
Çok zekice saklanmış.
Yok artık, bu ne?
kamufle olmuş.
Bu ne derken?
Aha attım aşağı. Aa, at.
Kaç saniye kaldı?
Bitti.
Bitti bile.
Aa, oğlum az kaldığı zaman söylesene bana. İspiyonlayacaktım ya. Ele verecektim. Hı, diyor.
He, bizi mi?
Evet.
Be, bizi mi onu mu?
Sizi sizi.
O zaman ben şampiyon oldum.
Bence şöyle yapalım. Saklananların işi daha kolay ya arayanlara göre.
Hı?
Son yirmi saniye kala, hatta otuz saniye kala.
Hayır yok, on beş.
<laughs> İyi, o, tamam yirmide anlaştık. Orta yolu bulalım.
on beş.
Tamam on beş saniye kala ne olduğunu söyleyelim. Olur mu?
Bir tane Luna Park map'i var abi.
Hayır, info.
Onda hiçbir şey bulamıyorsun. Daha demin oynadık onu. Hiçbir şey bulamadık biz. Çok iki üç tane falan zor bulduk.
O zaman şöyle,
Abi dört Oo.
Klasik mod.
şöyle kolay bir şey oynayın o zaman ya. Arayan arkadaşlara yazık. Aa, Yusuf sen arıyorsun şimdi.
Oo, Yusuf abimiz oldu ya.
Yusuf baba sen arıyorsun.
Ne map'i oynuyoruz ya?
Evet bacısı.
Hayvanat bahçesinde oynuyorsun. Ne oldu? Gözün mü acıdı?
Zenta Babuş'un mekanı ya.
Babuş.
<laughs> Bak işte.
<laughs>
Bu, bu oyundan sonra biz müsaadenizi isteyelim beyler. Yusuf'un gözler pert olmaya başladı.
Acımaya mı?
Yok yok ne yok yok. Gözlerini ovuşturup duruyorsun.
Sıkıntı yok abi ya.
Bak burada bir, iki, üç, dört. Şurada biri dönüştü.
Neye dönüştü?
Bu ne oğlum?
Bilmem görme.
Şöyle yapsam sıkıntı olur mu yani?
Burada üç tane.
Şurada diyor iki tane diyor. Şurada üç tane diyor. Filden üç tane diyor.
Allah ben diğerini görmedim.
Oğlum seni hıçkırık mı tuttu? Su getireyim mi?
Yok.
Yok.
Bu bak ben.
Şimdi birinciyi buldum.
Birini buldular bile.
Ha, şimdi onlar da ittiriyor.
Nasıl kımıldayabiliyor mu?
İttirdiğinde kımıldaz kımıldaz olur.
Abi biri ortada koşuyor. O sizden mi?
Evet.
Blok bizden de.
Çok
Sa- Arayandan.
Birisi osturuyor abi ya oyunda.
Oğlum demeyin şöyle şeyler. Kesiyoruz ondan sonra buraları.
<laughs>
Pardon.
Pardon abi ya.
Nasıl oyunda O, o şey mi var?
Nasıl konuşuyorum öyle?
Oğlum Instagram'da bir tane senin Reels'ın var ya. Osuruklu beri diyorsun. Bak beni lan beni de şey yaptın. <laughs> Orada diyorsun ya işte beri beri salıyor falan diye. Ona bile <laughs> ona bile dünya kadar laf etmişler.
Tipe bak osuruklu.
Abi diyor yakışıyor mu senin gibi çocuğa falan diyorlar.
Kim diyor ya? Çok yakışıyor bence.
<laughs> Özellikle koyacağım o zaman. Ya gerçi biz çok seçiciyiz ya. Bazıları hiç dikkat etmiyor abi.
Abi biz ona aşırı güldük.
Değil mi?
Harbi abi. Çok komikti.
Arkadaşıyla güzel oynuyordu bir dönem. Ha yakaladın. Nasıl? O hareket ediyordu ama. Bak hareket ediyor oğlum o.
Ee,
Pandalar güzelmiş ya.
burada üç tane vardı.
Yardım yar bence o fillerden bence de yapıştır.
Ben buna içeceğim.
Fillerden biri değil Yusuf bak. Söyleyeyim sana.
Millet yere çöp atmasın diye de çok fazla çöp kutusu koymuşlar ya, değil mi Yusuf?
Evet.
Bak sana tiyo veriyor oğlum tiyo. Anlamadın sen. <laughs> Çöp kutularından biri fake.
Peki.
Fillerden biri fake. Yakala diyorlar bak yardımcı oluyorlar sana.
Hep onlardan düşüyor.
Ha bak gördün mü? Çöp, <laughs> çöp kutusu kaçıyor.
<laughs>
Ben neyle alacağım?
Nasıl kaçıyor nasıl?
Çöp kutusundan düş çöp kutusundan düşüyormuş o mavi şeyler. Şimdi anladık biz.
Aa filler, fil yok olmuş ya bir tane.
Olmadı ya.
Oğlum fil <laughs> yani Yusuf.
Ya.
<laughs>
<laughs>
Ya
Fil
Yine birinci olmuş.
fil dolaşımı geçmiyor.
Bir yanımda.
Ya.
yani ta yanına kadar geldi fil.
Vallahi
Kardeşim ellerinize sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Görüşürüz.
Ne demek abi?
Bir de teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Abi ya.
Görüşürüz.
İyi akşamlar.
Hoşça kalın. Görüşürüz.
Görüşürüz, iyi geceler abi.
Hoş.